Herkese merhabalar. Burcununlezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında bir pankek tarifi yapacağım. Gördüğünüz gibi soğuduğunda dahi yumuşacık kalabilen şahane bir pankek tarifimiz olacak. İsterseniz yavaştan tarifimizi anlatmaya başlayalım. Bir adet yumurtamızı karıştırma kabımıza alalım. Üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar toz şekerimizi ekleyip yaklaşık bir 30 saniye kadar çırpalım. Daha sonra bir paket vanilimizi içerisine ekleyeceğiz. Bunun sebebi de vanilini erken eklememizin sebebi yumurtanın kokusunu almasıdır. Böylece pankeklerimizde asla yumurta kokusu hissetmeyeceksiniz. Vanilimizi ekledikten sonra bir 10 saniye daha kadar çırpalım ve bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Daha sonra bir su bardağı sütümüzü kabımıza ekleyelim ve hafifçe çırpalım. İçerisine bir çimdik kadar, yani çay kaşığımızın ucuyla bir tuz ekleyeceğim. Ve yarım paket kadar da kabartma tozu kullanıyoruz. Burada kesinlikle bir paket koymanıza gerek yok. Yarım paket kabartma tozu koymanız kesinlikle yeterli olacaktır. Ve en son olarak da içerisine bir su bardağı unumuzu ekliyoruz ve burada şimdi iyice çırpmaya başlıyoruz. Yaklaşık olarak bir dakika boyunca bu şekilde çırpmaya devam ediniz. Zaten bir dakikanın sonunda unlarla hamurumuz bir güzel birbirine karışmış olacak ve hamurumuz hazır halde olacaktır. İsterseniz şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Tavamızı ocağımızın üzerine alalım ve altını açalım. Tavamız ısındıktan sonra pankeklerimizi büyük yemek servis kaşıklarıyla birer kaşık birer kaşık üzerine dökelim. Burada önemli olan noktayı size söylüyorum. Tavamız çizik olmasın. Bu şekilde bir teflon pankek tavası ya da teflon herhangi bir tava olabilir ve kesinlikle tavamızı yağlamıyoruz. Bu şekilde özellikle ama özellikle en önemli püf noktası şu. Altını kısık ateşte pişireceğiz. Eğer altını çok yakarsak pankeklerimiz hemen yanar ve siyah siyah bir görünüm alır. Şimdi tavamıza aldığımız pankeklerimizin üzeri bu şekilde göz göz noktacıklar olduğunda hemen çeviriyoruz. Yaklaşık olarak bir 30 saniye ve 1 dakika arasında bu şekil alıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel sarımtırak bir tonda pankeklerimiz bir tarafı pişmiş oldu.
Çevirdikten sonra bir 30 saniye kadar da diğer tarafını pişirmeye özen gösteriniz. Evet, altını kontrol ettikten sonra pankeklerimizi servis tabağımıza alabiliriz. İsterseniz sizler için bir kez daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi büyük servis yemek kaşıkları ile birer kaşık pankek tavamızın üzerine hiç yağ dökmeden hamurlarımızı döküyoruz. Ve üzerleri gördüğünüz gibi noktacık noktacık olmaya başladığında yani hemen çeviriyoruz. Çok fazla bekletmemiz pankeklerimizin yağmasına sebep olabilir. Evet, şimdi çevirdiğimde göreceksiniz çok güzel bir rengi oluşacak. Çevirdikten sonra yaklaşık bir 30 saniye kadar da diğer tarafını pişireceğiz. Peki piştiğini anlamamız için mutlaka şöyle bir kaşığınızın ucuyla bakabilirsiniz. Baktığınız pişmişse tekrardan pankeklerinizi servis tabağınıza alınız. İsterseniz sizlere pankeklerimin sonunu ve sunumunu da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi pankeklerim pişti. Tam benim istediğim renkte ve tatlı oldu. Tadı çok güzel, kıvamı çok güzel. Soğuduğunda dahi kırılmıyor ve yumuşacık kalıyor. Kesinlikle deneyebileceğiniz kolay bir pankek tarifi oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum.